Yani karalara bağlamayın. Yok ben ortaokulda kız bulamadım. Çevrenizdeki iki tane artist yakışıklı p***in gazına gelmeyin. Yani üç tane arkadaşız, dört tane arkadaşız el ele geziyor diye tribe girmeyin. Siz de gezeceksiniz. Oğlum üniversite olacak. Üniversite olmazsa gideceksin, iş hayatına gireceksin. Olacak bunlar. Kaçmıyor kimse, merak etmeyin. Daha gençsiniz. Bak on altı yaşındayım diyorsun. on altı yaş. Yani on altı yaşından daha sen belki gideceksin yirmi iki yaşında öyle bir kız bulacaksın ki, öyle bir ilişki yaşayacaksın ki. Belki onunla evliliğe gideceksin ya. Benim böyle arkadaşlarım var. Lise biraz şey kısmı. Lise, üniversitenin ilk yılı, böyle o ortaokul. Hani ilk heyecanlar bu arada. Onu söyleyeyim. Abi ilişki yaşamıyorsun. Bak ne oldu dedin. Birbirimize açıldık. Baba dedim bak, baba. Yani bir kızın babası bir şey devreye giriyor. Okul dedin. Okul giriyor devreye. Ayrı okullar. İlişkin bitiyor. Sizin yaşayacağınız ileride gerçek ilişkiler böyle olmayacak zaten.